Herkese selam. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar geçen bölümde Black Gem kırmıştık. Buradan da bir beş M kar etmiştik diye söylemiştik. E, fakat bir matematiksel hesaplamalarda yanlışlık yaptık. Oradan bir on dört M karımız vardı. Öncelikle bunun için özür diliyorum. Kusura bakmayın. Biraz aceleci davranmıştık. Bugün biraz yavaş yavaş e, acele etmeyeceğiz. Tam hesaplayacağız çıkan itemleri. Bugünlük serimize Green Gem'le devam ediyoruz dostlar. yüz tane Green Gem aldım. Bakalım bu sefer e, bize zarar mı ettirecek, kar mı ettirecek? Gene bunu tabii ki videonun sonunda hesaplayacağız. Ben şöyle hiç beklemeden direkt gemleri kırmaya başlıyorum. Yani Black Gem bize zarar ettirmedi. Umut ediyorum ki Green Gem de zarar ettirmeyecek. Hemen şöyle birden dostlar gemimizi göndermeye başladık. Daha önceleri hiç bu kadar e, fazla kırmamıştım. Bakalım sürpriz drop alırsak dediğim gibi Black Gem'de de Green Gem'de de burada önemli olan sürpriz drop almak. Yani iki tane Eagle'ye alsak zararımızı kurtarıyor dostlar. Bakalım hayırlısı dedik ve göndermeye başladık. Geçen bölümde olduğu gibi ilk başta tek gene kağıtlarımızı almaya başladık. Önemli değil. Bunları da hesaplayacağız. Geçen bölüm biraz bizi sinirlendirdiği için yanlış hesaplama yaptık. Olsun. Sıkıntı yok. Şöyle buz bir adet boost'la devam ediyoruz. Bakalım bu gemden biraz ümitliyim dostlar. Yani Black Gem bizi zarar ettirmediyse Green Gem de ettirmez diye düşünüyorum. Black Gem'de çünkü yani zarar etmemek çok zor bir durum. Bakalım hayırlısı artık. Buradan iki tane şöyle bir, güzel bir drop alırsak bizim için güzel olacak. Şöyle devam edelim. Bu gemlerle alakalı dostlar işte kar ettikçe bir üst seviyeye çıkartıyoruz. Ya burada da bir, bir az bir karımızı kar etsek Black Gem, Green Gem ardından tabii ki Blue Gem'e geçeceğiz. Bakalım Silver'ı görebileceğiz mi? Şöyle bir adet shell attı. Tabii bunları artık kırdırırız. Böyle biraz hızlandıralım kırma işlemlerini. Boost'la devam ediyoruz. Yani Green Gem de boost atıyor. Fena değil yani, gemler bizi seviyor gibi. Şöyle bir tane bir tekrardan bir unique bulursak. Şöyle Tutomik attı. Bunları artık kırdıracağız yani en son. Üzerinize çıkan dostlar siz de kırarsanız çıkan bu shell'ler olsun, high class itemleri gidin kırdırın. Yani deko atma şansı da var. Şöyle shell verdi. on birinciden devam ediyoruz. Bakalım artık kısmet nasip. Yani biraz upgrade serisi yaptık. Oradan da biraz sıkıldık açıkçası. Şöyle gem kırdıralım.
Hadi bakalım bir güldür yüzümüzü. Şöyle güzel bir unik ver. İstedikçe unik vermiyor. Bu sefer shell daha çok atmaya başladı sanki. Green Gem'de çok boost drop'u yok gibi. Bakalım. Bunun shell drop'u biraz fazla gibi geliyor bana. Bunları bankaya sığdırabileceğiz mi? Onu da merak ediyorum. Şöyle devam edelim arkadaşlar. Evet, shell, shell'ler bayağı shell atacak gibi geliyor. Şöyle on beşinci pardon yirmi beşinci on beş şöyle gönderelim. Bıraktık. Evet. Yani güzel bir drop gelmesini ümit ediyoruz. Biraz çünkü seri üst seviyelere taşımayı düşünüyorum. Upgrade olsun, gem olsun. Yani bu kağıtlardan fazla atmıyor ama bol bol shell atıyor gibi geliyor. Biraz şurada hızlandıralım şöyle. Bir iki tane hızlı basalım. Buz geldi. Evet, kağıtlar devam ediyor. Şöyle gönderdik. yirmi birinciyi saldık. Zevkli bir iş aslında gem kırmak. Burada önemli olan kar etmek, zarar etmemek açıkçası. Zevkli oluyor. Tekrar bir tutamak attı. Yani bir şöyle bir Lego falan atsa bize, ne bileyim. Şuralarda görüyorum ama Shell'den devam ediyoruz. Yani bunun boost drop'u dostlar bayağı az. Sanırsam Green Gem, yani Green Gem ya bizi kar ettirecek ya zarar ettirecek. Büyük ölçüde gibi geliyor bana. Çünkü Black Gem'de bayağı boost atmıştı. Boostlar bizi şeyimizi karşıladı, zararımızı. Bakalım hayırlısı diyelim. Zevk alıyoruz yani dostlar, bu işi biraz da zevk için yapıyoruz. Seyir zevki güzel. Bir şeyler kırmanın, bir şeyler çıkartmanın. Bu zamana kadar tatmin edici bir şey kalmadı dostlar. Dörtte birini bitirdik. Yani inşallah zarar ettirmez. Bir Eagle Eye falan atsa şöyle istiyoruz, gelmiyor dostlar. Yani istedikçe gelmiyor, istemedikçe gelme ihtimali olabilir mi acaba? Şöyle dip sıkar attı. Bunları kırdıracağız arkadaşlar. Bayağı bir kırdırmalık çıkıyor yani. Evet, kağıtlardan devam ediyoruz. Şöyle. Evet, otuz saniye bıraktık. Şöyle plakamız otuz birinciyi saldık dostlar. Shell geldi. Yapacak bir şey yok. Devam edelim. Yani bankamızda muhtemelen yer kalmayacak. Bankayı biraz toparlamak uzun sürecek herhalde. Bir boost daha aldık. Boost drop'u çok az arkadaşlar. Yani Green Gem bizi bir karanlığa doğru sürüklüyor.
Evet. Green Gem sürpriz tak atmadıkça muhtemelen zarar ettirecek bizi arkadaşlar. Bol bol shell atıyor. Kırdırmalık atıyor ama shell'lerden de ben fazla deko düşüremiyorum arkadaşlar. Şansım pek yok. Üstümüz Black Gem'de yani bitirmek üzereydik. Üstümüz anca doldu. Bunda daha yarıya gelmeden üstümüz doldu arkadaşlar. High class atıp duruyor durmadan. Bakalım kısmet. Zaten nasibimize varsa Mino geldi. Nasibimize varsa geliyor. Geçen bölümde gene bir Mino daha almıştık. Yanlış hatırlamıyorsam otuz, otuz beş M'den o şekilde vermiştik. Ya da kırk M'den mi? Onu hesaplarız, bakarız dostlar şimdi şeyden, pazar S C'sinden. Arkadaşımız zaten pim attı şöyle. Devam edelim. Şansımız devam eder inşallah şöyle. Evet, gem geldi. Sonuncuyu da kırdırıp muhtemelen üstümüzde olacak. Hemen üstümüzü boşaltırız. Bir boost daha geldi. Boost drop'umuz az. Boost drop'u kurtarmıyor bizi. Bir tane daha unik lazım. Bıraktık şöyle. Geldi. Hemen gidelim arkadaşlar. Böyle bir üstümüzü bir boşaltalım. Üstümü boşaltıp ben hemen dönüş yapıyorum. Dostlar evet, üstümüzü boşalttık. Kağıtları bırakmadık. Zaten fazlalığıyla atıyor. Üzerimizde yer kaplamayacak fazladan. Şöyle hemen devam ediyoruz. Bir tane daha unique item istiyoruz. Verirse bize güzel olacak. Çok high class verdi. Mino'yu da atması güzel oldu. Ha, Mino yerine şöyle bir Eagle Eye atsaydı o da fena olmazdı. Hemen şöyle gönderelim. Devam edelim. Çok zaman kaybetmeden. Evet, kağıtlar devam ediyor. Bayağı bir kağıdımız oldu. Yani ağaçlarda farm yapsak gelmiyor bu kağıtlar dostlar. Evet, kağıda devam. Boost vermedi. Ona üzüldüm biraz. Evet, bir boost daha aldık. Evet, S C'ler devam ediyor. Şöyle bir dönelim dostlar.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, Waiting for the final gates to open.
Dostlar şöyle tavaf ettik. Belki bir şeyler olur diye. Devam ediyoruz. Green Gem'lerde yarıya geldik hemen hemen. Şöyle gönderelim. Yani bir unik takı bekliyoruz. Gelmiyor. Kısmet artık, yapacak bir şey yok. Artık buraları biraz daha hızlı hızlı atalım. Buz güzel buz yavaş yavaş çıkmaya başladı. Şöyle yarıya geldik dostlar. Evet, yarıyı da attık. ellinciyi de attık. Bakalım artık şansımıza, kısmet, nasip bu işler. Iron Bow attı. Yani unik atsaydın iyiydi. Bunu da upgrade için ayırırız. Iron Bow muhtemelen bir biren falandır. Evet, devam ediyoruz. Muhtemelen zaten bir daha Green Gem'e bulaşmayacağız. Şöyle bol bol shell attı. Tabii ki e, bütün shell'leri de kırdıracağım. Üzerine düşen her şeyi. Ondan sonra bir hesaplama yapacağım. Belki shell'lerden güzel dekolar alabiliriz. Evet, shell devam ediyor. Yani Black Gem'le dostlar işte Green Gem arasında farkı görüyorsunuz. Boyuna shell attı. Black Gem bayağı bir boost attı. Şurada bir belt gördük ama alamadık onu. Olsun. Yapacak bir şey yok dostlar. Devam edelim biz. Zevkimizi kaçırmayalım. Shell'den devam ediyoruz. Bakalım hayırlısı artık hakkımızda. Yani buradan bir kar edebilseydik ee, bir dahaki seri Blue Gem alırdık. Silver Gem alırdık. Ne bileyim kutu alırdık. Dediğim gibi kırdırma zevki güzel. Seyir zevki güzel oluyor ama e, tabii maliyetli oluyor. Şöyle Shell'den devam ediyoruz. Bayağı shell aldık arkadaşlar. Ha, bu su bir on yapamadık daha. Shell devam ediyoruz. Şöyle bir dört tane hızlı hızlı atalım dostlar. Bari hızlı bir şekilde şöyle. Evet. Iron Impact verdi. Fena değil. En azından bunda bir iki mi var. Bunu da basarız. Evet. Bayağı bir azaldı dostlar. Hemen hemen üçte biri kaldı gibi kaldı. Şöyle M S verdi. Yani Unique istiyoruz. Yani Unique'den aşağısı bizi kurtarmaz. Boost da gelmedi çünkü. Evet, bir boost daha aldık. on boost olsa hani yirmi beş M desek yarı yarıya hemen hemen bir zararımız var şu an. Plakamızı da attık otuz birde. Şurada bir Eagle Eye bekliyoruz ya. Bastık şöyle, gelmedi. Defans hep otuz birlerde bizim zaten umut ediyoruz ama kağıt gelip duruyor.
Buz geldi. Şöyle bir de şurada atalım dostlar. Tersine dönelim bir turda şöyle. İçinde oturalım şöyle. İçten içe yanalım. Gönderelim şuradan arkadaşlar. Bir buz daha aldık. Yani buz az verdi. Unik bekliyoruz. Yok dostlar, Green Gem çok kısır bir gem yani. Gelmiyor, vermiyor. Çok zor veriyor gibi. Buz geldi. Bir buz daha geldi. Yani unik bekliyoruz. Zarar edeceğiz yoksa. Yani ilk defa zarar edeceğiz gibi geliyor bana. M S geldi. Yani bunları upgrade yaparız dostlar artık. Bunları da orada değerlendiririz. Evet, bir buz daha geldi. Ya bir tane bir Lego'ya bir tane şuradan bir shell verdi dostlar. Bir buz daha aldık. on beş busumuz oldu. Evet, Raptor geldi. Güzel. Şöyle ver ya bize bir Raptor da olur ya. Raptor'un bir yedi sekiz emi vardır mutlaka. Raptor da olur. Bunu da basarız. Çok değişik atıyor dostlar. Green Gem'i çözemedim yani şu an. Bakalım artık hayırlısı. Yapacak bir şey yok. Başladığımız şeyi bitireceğiz yani. Son iki tane üstümüz bir dolacak. Üstümü boşaltıp geleceğim tekrardan hemen. Hızlı bir şekilde devam edeceğiz. Şöyle atalım. Nasip artık. Evet, kağıt verdi. Boşaltmaya izin bile vermedi üstümüzü. Bir tane Lego olsa bir şöyle Eagle Eye'ı görüyoruz ama bir buz daha aldık. Busumuz da on altı oldu. Ya bir tane unik daha verse dostlar zararımızı kurtarıyoruz gibi geliyor bana. Evet, kağıtlardan devam ediyoruz. Ya şu kağıtlardan ver ya. Ver ver. Ver o kağıtlardan. Veriyor dostlar istedikçe. Sağlık olsun artık. Bir bırakma da üstümüzü dol- boşaltmaya izin vermiyorlar dostlar şu kağıtlardan dolayı. Shell geldi. Neyse, üstümüz doldu. Bir on bir tane kaldı. Hemen bir üstümüzü boşaltalım. Gelelim hızlı bir şekilde. Evet arkadaşlar, boşalttık geldik. Üstümüzü. İtemleri bırakmadım. Zaten on bir tane yer açık var şu an. Artık sona girdik. Yani son on taneyi sallıyoruz şöyle. Vermedi. Bir boost daha attı dostlar. Unik vermiyor. Yani çok zor veriyor. Bir tane verdi sadece.
Bir Raptor daha alabilseydik onu da basardık, değerlendirirdik en azından. Zararımızı çıkartırdık. Bir bus daha geldi. Yani fena değil gene. Bus on sekizi bulduk dostlar. Shell şöyle güzel bir artık bir tane ver ya, vermiyor. Sağlık olsun. Bakalım tabii ki Gram geldi. Bunu ne? Bunu ne yaparız? Bunu kırdırırız bunlar. Anca yapacak bir şey yok bunlara. Bir bus daha aldık. on dokuz tane busumuz oldu. Güzel bus attı. Gene fena değil ya. Son üç tane kaldı dostlar. Artık sallıyoruz. Şöyle bir dol ver, şey versin en azından. D S versin de. D S'yi de basardık. Evet, bir bus daha. yirmi tane bus aldık. Son gemimizi atıyoruz artık. Ondan sonra üstümüze çıkan high class'ta da kırdırmaya gideceğiz. Evet, kağıt verdi. Hemen şöyle devam edelim. Hızlı bir şekilde ben bunları kırdırayım dostlar. Burayı hızlandırırım. En sonunda bir hesaplama yaparız.
Stranded in the open, dried out tears of sorrow, lacking all emotion, staring down the barrel, waiting for the final gates to open to a new tomorrow, moving with the motion, following the light that sets me
Dostlar şimdi bütün kırma işlemlerimizi tamamladık. Şöyle ben bir hesaplama yaptım. Düzgünce tek tek hesapladım. Şimdi otuz altı M münö dedik dostlar. otuz altı bu fiyatlarına göre. yirmi tane busumuz var. kırk sekiz beş yüz yapıyor dostlar. Artı kırk sekiz beş yüz seksen dört beş yüz yapıyor arkadaşlar. Evet. on yedi tane defans kağıdımız var. üç bin dört yüz yirmi yapıyor dostlar. Artı üç bin dört yüz yirmi artı on sekiz tane atak kağıdımız var. bin dört yüz burası yapıyor dostlar. Artı bin dört yüz. Raptor'a baktık dostlar. Hatta şöyle Raptor'a bakalım. dokuz M diye gördüm ben. Evet şöyle dokuz yedi yüz, dokuz yedi yüz elli diyelim arkadaşlar. Seri dokuz yedi yüz elli bu fiyatına hemen şöyle bakalım. Raptor'un sekiz altı yüz arkadaşlar. Bu fiyatı şöyle sekiz altı yüz de buraya ekleyelim. Artı sekiz altı yüz doksan yedi doksan iki. iki M'den İ'ler iki buçuk M'den pardon dostlar. M S'ler yapıyor. iki tane M S'miz var. beş M artı beş M şöyle üzerine ekleyelim. yüz iki. Iron İmpa'mız var iki M. Bir tane de Iron Bow'umuz var. O da bir M. Şöyle dostlar yüz beş M doksan iki. Bunların hepsi bu fiyatına arkadaşlar. yüz beş M doksan iki yani yüz beş M. Arkadaşlar bankamızda bir tane de deko vardı, onu almayı unutmuşuz. Şöyle hemen dekonun da fiyatlarına bakayım. Bir adet Shell'den düşürmüştük. İnanın onu gene unutuyorduk. Evet şöyle dostlar dört M'den de dekoyu sayarsak dört M demiş. Artı dört de burayı yaparsak dostlar yüz dokuz M ediyor. Biz bir G B para harcamıştık. yüz dokuz M geldi. dokuz M karımız oldu. Çok şükür zarar etmedik. Önemli olan buydu zaten, zarar etmemek. Şükür gemlerden zarar etmiyoruz. Bakalım hayırlısı dostlar artık. Bir sonraki bölümde bakalım bir sürpriz olsun dostlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.